Ne oluyor lan? Ha? Vay it var!
Gel gel gel.
İt!
Oğlum bak benden de Başak'tan da uzak duracaksın yoksa var ya. Gebertirim seni.
Bu pet shotlar olmamış. Yeniden yazalım.
Gözünüz aydın Bülent Bey.
Hayırdır Orhan Bey?
Şirkete alıcı çıkmış.
Öyle mi? Kimmiş?
Henüz bilmiyoruz. Daha imzalar da atılmadı ama yırttık diyebiliriz.
Vallahi güzel habermiş ha.
Patronlar değişirse belki Ali Bey geri gelebilir.
Olabilir. İnşallah. <laughs> Güzel. Hadi bakalım.
İyi geçti ha.
Süper işte, süper.
Görüşürüz. Bu çantayı da unutma.
Baba, eve gelmek ister misin? Annemi de görmüş olursun ha.
Boş ver, selamımı söylersin sen.
Biraz iyi geçinirseniz ölürsünüz sanki.
Hadi Mehmetcan içeri gir oğlum, üşüteceksin. Hadi bebeğim.
Tamam.
Açıyorum kapıyı.
Suratımı haritaya çevirdi it. Ulan. Ulan bu dünyayı ikinize de küstürmezsem adam değilim ben. Adam değilim lan. İte bak ya. Tehdit falan ha? Kimsiniz? Kimsiniz lan?
Ne var Allah'ın belası? Ne istiyorsun yine?
Göreceksiniz lan ikiniz de. Sen de o it de görecek gününü. Bitmedi daha işim kadın. Bitmedi ulan. Kapat lan telefonu. Kapat lan! Eşek eşek.
Alo.
Okan'la aranızda ne geçti bugün?
<laughs> Önemli bir şey yok. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Hiç aradı. Kötü şeyler söyledi. Lütfen kendine dikkat et. Sandığından çok daha tehlikeli bir adam o.
Sen merak etme, bana bir şey olmaz. Sen kendine dikkat et. Hoşça kal.
Peki.
Ali oğlum hoş geldin. Geç içeri. Babayın size güzel haberleri var.
Baba. Hayırdır? Neymiş güzel haber?
Al şu dosyaya bir bak bakayım.
Bu ne ki hayırdır? <laughs> Nasıl yani? Yok artık. Baba şaka mı yapıyorsun?
Ben iş konusunda hiç şaka yapmam. Yani yıllarca çalıştığın şirket vardı ya. Hani seni kapı dışarı eden şirket.
Baba şirketi satın almışsın. Bu çok fazla. Yani ben bunu kabul edemem.
Siye soran mı var? Hem tamamını siye vermeyeyim ki. Yarısı seni, yarısı benim.
Ya baba olsun, bu yine de çok fazla.
Ali bak, 10 sene evvel bana kafa tuttu, gitti. Ne düğün yaptım sana, ne ev düzdüm.
Dişinden tırnağından artırarak bugünlere geldi. Benden hiç destek almadan pırlanta gibi bir çocuk büyüttü.
Bütün hısım akraba çocuklarına ne şirketler kurdular. O şımarık veletler ne iş batırdı Allah bilir. Halbuki sen öyle mi?
Ya anacığım, güzel anacığım. Bilemedim ki hani hiç beklemediğim bir şey.
Reklamcıyım diye kasım kasım kasılıysan. En iyi bildiğin iş bu. Biz seninle ortağız. Al şirketi büyüt. Sen de kazan, ben de kazanırım.
Ya baba.
Ali bak şu kadar hatırın varsa kabul edersin.
Ya tamam peki kabul.
Ha şöyle hayırlı uğurlu olsun.
Koskoca şirket verik. Bir de nasıl çekeyim her geleni ya? Yalnız yıllık bilançolar önüme gelecek. En ufak bir zarar görürsem Allah!
Ayıp ediyorum baba. Ya vallahi ayıp ediyorum. Baba sağ ol. Sağ ol.
Haydi hayırlı olsun yavrum.
Sağ ol anacığım.
Hadi kupasıya.
<laughs> Sağ olasın.
Hadi la Musti, alt tarafı yardım edeceksin.
Ya olmaz, kopya çekmek yasak.
Kopya bir çekmek yasak. Hepsi etrafta giren çıkan da yok. Azıcık açacaksan kağıdı ben yazarım.
Olmaz, avucunu yala Fettah.
Of, alacağı ya olsun Musti.
Şirin, iyi misin?
Şimdi sen alayım mı sen?
Üf, gelmeyin üstüme be.
Ne oldu ki?
Sonra konuşuruz tamam mı? Tamam. Ne oldu Şirin'e?
Ağlaya ağlaya çekti gitti.
Ya niye? Seni kıskandı galiba. Ne kıskanması ya?
Okuz geldiğinden beri yandan ayrıldığı yok.
Ya vallahi biz bile seni